Burası Sürmene, Çamburnu Kuşluca köyündeyiz.
Sonradan suyun çam Kuşluca. He.
Benim dedemle babaannem burada doğmuş, bu köyden.
He. Evet. Kuşluca Mahallesi.
Burada balıkçılık yapıyorlardı.
Evet. Tabii. Gösterdiğimiz yerde.
Bizim bak, bizim dedelerimiz buradan gelmiş.
He. He. Burası benim odam. Kitap okurken söndürüyorum şey lambayı yatarken.
Şu ama manzara çok iyidir. Şunu manzaraya bakayım.
Ruslar geldiği zaman burayı karargah olarak kullandılar bu evi.
Babaannemin annesi.
Babaannemin annesi şu karşıda.
Bu köylü. Kuşluca Köyü Camii Sürmene. Komple ahşap.
Bu 300 sene önce yapılmış.
Mihrap özel el oyması.
Komple oyma ağaçtan.